Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, N dört grameriyle devam ediyoruz bu videoda. Hazu'yu göreceğiz. Hazu. Bu gramer çok kullanılıyor. Tabi bu N dört gramer olduğu için N üçe kadar, N ikiye kadar bütün gramerler kullanılıyor tabi günlük hayatta. Şimdi bir tane örnekle başlayalım. Serdar-san wa, Serdar Bey, Amerika ni ryugaku shite kara, e, Amerika'ya diyor hani öğrenmeye gittiği için, okula gittiği için Eigo ga hanaseru hazu desu. Eigo ga hanaseru hazu desu. İngilizce konuşabilir olmalı, konuşabiliyor olmalı şeklinde. Niye? Çünkü ben Amerika'ya şeye gitmişim, e, öğrenmeye gitmişim okula. O yüzden İngilizce konuşabiliyor olmalıyım diyor. Kesin olarak bilmiyor tabi. Hazu. Şimdi hazu'ya bakacağız. Hazu arkadaşlar olmalı diye çevirebiliriz. Gitmiş olmalı, yapmış olmalı, işte İngilizce biliyor olmalı, Japonca biliyor olmalı. Ama bir sebep olması lazım. Mesela ben Japonya'ya gittim diyelim. üç sene orada yaşadım. Yani beni hani tam olarak bilmiyordur ama hani Serdar Japonya'ya gitti, orada yaşadı. Yani Japonca biliyor olmalı. Ama kesin bilmiyor tabii, hani bilip bilmediğimi. Ee, bir tahmin diyelim. Şimdi fiilin, evet bunu ben silmeyi unutmuşum, çok güzel. Haşa fiile hazu geliyor direkt, hazu. Kusura bakmayın. <laughs> Diğer gramerde kalmış. Fiile direkt hazu geliyor. Bir dakika. Mesela orada ne demişti? Hanaseru hazu desu. İşte orada e bilmek yapısı kullanılmış. Yani e, geçmiş zaman olur, şimdiki zaman olur, geniş zaman olur, fark etmez. Fiil cümle örneklerinden göreceğiz zaten. İ sıfatı e, normal geliyor. Na sıfatında araya na gelmesi lazım. Kantanna hazu desu. Mesela bu soru diyelim ilkokul sorusu kantanna hazu desu. İşte kolay olmalı. İsim e, artı ismin arasına no gelecek ismin yanına. Sonra hazu. Örneklerden göreceğiz zaten. Neydi? Serdar Amerika'ya okumaya gitti. Ryukaku sür arkadaş Erasmus yani. Oraya okula gidiyorsunuz. Okumak. Serdar diyor Amerika'ya okumaya gittiği için İngilizce Eigo ga hanaseru hazu desu. Konuşabiliyor olmalı. Boncuk var. Kedim var diyelim boncuk. Jüppun mae ni on dakika önce gohan mo tabeta kara yemek yediği için ima wa şu an onaka ga suiteinai hazu desu. Onaka ga suku acıkmak demek. Onaka ga suiteinai acıkmamış hazu desu olmalı. Onaka ga suiteinai hazu desu. Toruko wa Türkiye tenki ga iyi desu ne. Havası çok iyi. Toruko ni hikkoshitara Türkiye'ye taşınırsam soto de dışarıda shigoto ga dekiru hazu desu. Dışarıda iş yapabiliyor olmalıyım. İş yapabiliyor olmalıyım. Dekiru hazu.
Şeklinde dekiru yapılmış burada. Suru'nun dekiru ebilmek hali. Serdar-san wa kaze o hiiteiru kara. Serdar grip olmuş. Kaze o hiku grip olmak. Grip olduğu için, soğuk kaptığı için. Kino dün. Doko ni mo hiçbir yere ikanakatta hazu desu. Hiçbir yere gitmemiş hazu desu olmalı. E, tahmin bu tabi. Tam olarak bilmiyor. Çünkü bir sebebe bağlıyor bunu. Hastaydı o. Ha, o zaman dün bir yere gitmemiştir o, hastaydı diyor. Ama diyelim arada öğrendi. Dün bir yere gittim mi? Gitmedim. Ha bak gitmemiş. Bu sefer hazuyu kullanmıyoruz. Veya gitmişse ha bak gitmiş diyoruz. Ee, ta, hazu yüzde yüz bilmediği tahminlere dayalı, bir sebebe dayalı bir tahmin. Kyo wa bugün nichiyobi dakara, bugün pazar olduğu için ginko wa e, bankalar diyor. Shimatteiru hazu desu. Bankalar kapalı olmalı. Shimatteiru. Tanaka-san wa Tanaka Tokyo Daigaku o sotsugyo shita kara, Tokyo Üniversitesi'nden mezun olduğu için atama ga ii hazu desu. E, zeki olmalı. Atama ga ii hazu. Atama ga ii zeki demek. Tomu-san wa Tom Bey diyor. Niju nen mo tam diyor yirmi yıl Nihon ni sundeiru kara Japonya'da yaşı, yaşadığı için Nihongo ga jouzu na hazu desu. Jouzu bir na sıfatı, o yüzden na gelmiş. Jouzu na hazu Japonya, Japonca'da iyi olmalı diyor yani. Japonca'da iyi olmalı. Jouzu na hazu. Çünkü niye? yirmi yıl orada yaşamış. Kare wa o ona o kanemochi desu kara, o zengin olduğu için kuruma o takusan motteiru hazu desu. Kuruma o motteiru takusan. Arabadan bir sürü sahip. Yani arabaya bir sürü sahip olmalı. Bir sürü arabası olmalı yani. Motteiru hazu. Evet, son sayfa. Kyo wa bugün nichiyobi dakara. Bugün pazar olduğu için Kenan Bey, Kenan-san wa Ryoshin to ailesiyle, annesiyle, babasıyla. Ryoshin anne baba demek, ebeveyn. Aile, anne babasıyla Ishoni birlikte asa gohan wa kahvaltı suru hazu desu. Kahvaltı yapacak olmalı. Niye pazar günü iş yok, bir şey yok. Gohan wo suru. Gakko wa yasumi no hazu desu. Yasumi bir isim, o yüzden araya no geliyor. Yasumi no hazu. Okullar tatil olmalı. Niye pazar? Serdar-san wa Serdar Bey ima şu an neteiru hazu desu uyuyor olmalı. Niye pazar? Başım ağrıdı. Evet arkadaşlar, buraya kadar kolay bir gramer, zor değil. Ee, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.